Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar, iyi pazarlar herkese.
İyi, iyi pazarlar herkese. Belki bu videoyu pazartesi koyarız, bilemiyorum yetiştirebilir miyiz ama yetiştirebilirsek <laughs> iyi pazarlar.
Evet, büyük ihtimal.
Biz pazar çekiyoruz.
Evet.
Başlıktan da anladığınız üzere Almanya kapandı. Bugüne kadarki en ciddi korona önlemleri alındı. Biraz bugün bunlardan bahsedeceğiz. Çünkü buraya gelecek öğrenciler var. Bu arada etrafı göstererek gideyim. Çok güzel bir yoldayız. Öğrenciler var, işte hemşirelerimiz var, arkadaşlarımız var. Onlar için faydalı olabilir. En azından özet bir bilgi geçelim. Ne durumda, ne oluyor? Hangi şartlarda kapanıyor Almanya? 10 Ocak'a kadar çünkü devam edecek bir şey açıkladı sabah.
16 Aralık'ta başlıyor. Çarşamba günü 10 Ocak'a kadar şu an öngörülüyor.
16 Aralık. Aynen öyle. Yani çarşambadan en az 10 Ocak'a kadar Almanya'daki her yer kapanıyor.
En az 10 Ocak sonrası olabilir.
Tabii ki işte alışveriş merkezleri, alışveriş merkezi derken yani süpermarketler, eczaneler, işte sağlık ekipmanı satan yerler, online Lieferung yapan yerler falan, bunlar açık.
İstisnalar var. Tıbbi malzemeler, online kargolamalar açık. Bunların haricinde
Sokağa çıkmak serbest. Yani aslında lockdown diye geçiyor ama böyle sokağa çıkabiliyorsunuz, parkta yürüyebiliyorsunuz.
herhangi bir
Hatta maske de takmanıza gerek yok parkta. Bazı meydanlarda, kapalı alanlarda, işte otobüs duraklarında, kalabalık yerlerde maske zorunluluğu var.
kısıtlama yok.
Hessen eyaletinde en azından öyle. Onun haricinde yani bu lockdown aslında insanların hayatını zorlaştıran bir lockdown değil.
Kimse eve tıkılmıyor.
Evet, sıkılmıyor. Dışarı çıkabiliyorsun, yürüyebiliyorsun.
Evet.
Alışverişini de marketten yapıp geliyorsun. İşe gitmiyorsun sadece.
Akşam 8'den sonra mıydı zannedersem?
O eyalet bazlı değişecek galiba.
Evet, eyalete göre değişiyor.
Akşam 8 sonrası yasak olabilir.
Bazı eyaletlerde 8'den sonra kapalı.
Onun haricinde yani bu lockdown, yani bu sokağa çıkma yasağı değil aslında lockdown. Başka bir şey. Bu böyle kapanma
Kontrol altına daha çok alma gibi diyebiliriz.
aslında ekonomik bir şey. Yani Almanya bunu açıklarken bugün dediler ki, Merkel mi dedi yoksa İçişleri Bakanı mı dedi bilmiyorum ama çok pahalıya patlayacak ama biz dedi halkın sağlığı için ve sağlık sistemimizin çökmemesi için bunu yapmak zorundayız. 16 Aralık'tan 10 Ocak'a kadar, en az 10 Ocak'a kadar her yer kapalı.
16 Aralık 10 Ocak.
Sadece işte bu zorunlu olan durumlar dışında.
Yılbaşında ve Silvester ve Noel.
Bazı evet, istisnalar var. İşte sadece yakın aile çevresinden 5 kişi en fazla bir araya gelebiliyor. Sadece işte bu Silvester akşamına 24'ünde sanırım. Bir de işte yılbaşı akşamına yakın çevreden artı 4 kişiyi daha eve davet edebiliyorsun.
Evet. Yeni yıla. Evet.
Yani evin içinde de böyle bir araya gelelimler falan yok.
Partiler verilemiyor, evet.
Weihnachtsmarktlar yok. Noel pazarları yok bu sene biraz böyle.
Havai fişekle kutlamalar yasak.
Havai fişek satışları yasaklandı.
Kutlanamayacak bu şekilde.
Seyahatle alakalı Almanya içi ve Almanya dışı sadece tavsiye niteliğinde yapmanızı önermiyoruz dediler. Ama gidilebiliyor. Bir yere gidebiliyorsunuz yani Almanya içinde ve Almanya dışında seyahatte de sıkıntı yok.
Evet, onda bir kısıtlama olmadı.
Ama burada bu tavsiye niteliğindeki öneriler genelde ciddiye alınıyor. Bizim haricimizde yani genelde <laughs> Türkler belki çok bilmiyorum şey yapmıyoruz ama yani tavsiye olunca tamam deyip geçiyoruz.
<chuckles> Evet.
Yani yasak olmadığı sürece.
Yasak gibi. Evet, onlar biraz daha yasak gibi düşünüp tavsiyeyi de ciddiye alıyorlar.
Aynen. Aynen öyle. Onun haricinde şöyle karşıya geçelim.
Evet.
Çok fazla böyle yasak olmayınca kırmızıda karşıya nasıl geçilir Almanya'da? Gördüğünüz gibi onu <laughs> gösterir. Gördüğünüz gibi yasak olmayınca, polis olmayınca geçiyoruz. <laughs> Evet. Yeşilde başladık ama yani sonuçta karşıya geçmeye.
<chuckles> Araba yoktu, tamam. <chuckles> Hâlâ yok.
Kimse görmedi. Aramızda kalsın arkadaşlar.
<chuckles>
YouTube'a video yükleyip aramızda kalsın deyip. Şöyle ki burada da hani bu tavsiye niteliğine genelde insanlar uyduğu için tavsiye niteliğindeki uyarılar ciddiye alınıyor. Evet, biz çok fazla genelde tavsiyeleri ciddiye almıyoruz. Yasakları bile bazen ciddiye almıyoruz ama tavsiye niteliğindeki şeyler ciddiye alınıyor. O yüzden bu insan trafiğinin azalması demek Almanya'da. Yani insanlar bir yerden bir yere gitmeye olacak büyük ihtimalle zorunlu olmadıkça.
Evet. Bu da sayıları azaltacaktır muhtemelen.
Sayıları azaltacaktır. 80 milyonluk nüfusa şu an için 300 milyonluk bir aşı siparişi var. Tedarik edilmiş. Tabi bu aşı olayları ne olacak ne bitecek bilmiyorum ama şöyle sevimli bir ev göstereyim size. Ciddi fazla bir aşı yani 80 milyon için. Herkese yetecek kadar aşı var. İnşallah aşılar iyi olur tabii ki. O da ayrı bir mevzu yani.
Tartışılıyor hâlâ, evet.
Kimse emin değil bu konudan. Biz de aynı şekilde.
Kesinlikle.
Yani arkadaşlar bütün bu lockdown, Almanya'nın kapanması ekonomik güçle alakalı bir şey aslında. Bunu aslında ekonomik durumu kötü olan bir aile ve işte zengin olan bir aile gibi düşünebilirsiniz. Ülkeleri aile gibi düşünebilirsiniz bu noktada. Zengin aile, yatırımları olan, bir şekilde bir yerlerden gelirleri olan ailenin üyeleri, yani halk oluyor bu benzetmemizde, eve kapandığında bir süre daha yaşayabilir.
Evet. Evet, hayatını idame ettirebiliyorlar.
İşe gitmese de yaşayabilir.
Sıkıntı olmuyor.
Çünkü geliri vardır, kira geliri vardır, yatırımları vardır.
Faiz geliri vardır, bir şeyi vardır. Hali hazırda parası vardır harcayabileceği.
Evet, evet.
Ülkeler de şu an bu noktada. Bu yoksa günlük çalışan işçilerimiz var bizim. Onlar nasıl yaşasınlar, nasıl geçinsinler?
Yani
Günlük çalışan ailelerde, yani günlük para kazanan ya da aylık ya da 2 aylık yani. Bu eve kapanma ve lockdown olayları olamaz biliyorsunuz. Yani o aileden birinin çalışması lazım. Böyle olmayınca olmuyor.
burada devlet desteğinin olmasının ne kadar önemli olduğunu görüyoruz.
Mesela biz bugün sabah kahvaltıda bu kapanmayı izledik. Merkel ve İçişleri Bakanı ve Sağlık Bakanı da vardı galiba, bilmiyorum.
Evet, 3 kişi
3 kişi vardı. Bu 3 kişi bu yasakları söyledikten sonra bu yasaklarla alakalı yardımları açıkladılar saatlerce. Yani biz size kapanın diyoruz, işe gitmeyin diyoruz ama karşılığında da bu yardımları yapıyoruz.
bunları yapıyoruz şeklinde bayağı uzun açıkladılar, evet.
Yani bunun maliyetini devlet karşılıyor. Tabii ki halk da etkileniyordur sonuçta. Hani bir noktada iş yapamayınca etkileniyordur ama bu etkiyi minimuma indiriyorlar ve devletin kasasından karşılanıyor.
Elbette.
Sosyal devlet böyle bir şey. Devletin gücünün olması da biraz böyle bir şey. Bu ülkelerin şeyiyle alakalı, yani ülkeleri birbiriyle karşılaştırmaktan ziyade güçlü olan ülkeler bunu yapabiliyor. Olmayanlar biraz daha kısıtlı yapabiliyor. Ama açıkçası buradaki yasaklar bana çok akıllıca geliyor. Yani mesela bizim şu an çıkmamız sokağa, böyle yürümemizin kimseye bir zararı yok.
Kesinlikle mantıklı. Evet.
Şu noktada maske takmamıza da gerek yok.
Çok mantıklı kurallar koymuşlar aslında.
Yani ama biz şimdi buradan merkeze gidersek uygulanabilir kurallar.
Uygulanabilir, evet. Takmamız gerekir.
İnsan için yapılmış kurallar yani aslında bunlar.
Evet.
O yüzden mesela şu an bu yasak olması burada bir kaosa sebep olmadı.
Kesinlikle.
Olmayacak da ya da bir probleme sebep olmayacak yani işte. Eyvah.
İzdihamlar yaşanmıyor, dükkânların önünde kuyruklar olmuyor.
İzdiham yok. İşe gitmeyecek adam ya işe gitmediğim için paramı alamayacağım demiyor falan. Bunlar da genel huzuru arttırıyor. İşte
İnsanların mutluluğuna olan etkenler zaten bunlar.
evet yani işte Almanya kapanıyor başlığımız ama işte böyle kapanıyor yani aslında.
Evet.
Kapanırken bu şekilde kapanıyor. İnsanlar evinde bu olayın geçmesini, sağlık sisteminin yükünün hafiflemesini bekliyorlar.
Bekliyorlar.
Adam mesela sokağa çıkıyor. Arabasıyla ilgileniyor. Arabasına binip bir yere de gidebiliyor. Arabayla ilgili bir yasak da yok sanırım.
Sıkıntı yok onunla ilgili, evet.
Yani onunla ilgili bir şey açıklamadılar.
Bir kısıtlama olmadı.
O yüzden bakalım neler olacak. Biz de karantinadan yeni çıkıp bir daha. <laughs> Ya bizim karantinamız başkaydı ama.
<chuckles> Tabii.
Bizde yasak tamamen yasaktı. Sokağa çıkmaydı ama tabii işte riskli bir bölgeden geldik diye bize yapılan bir şeydi.
10 gün boyunca.
Bu arada hani diyorlar ya işte riskli bölgeden geldik diye işte bunu ırkçılık yapıyorlar falan işte. Burada Hessen'de başka bir eyaletten gelseniz de bu geçerli. Yani sen Berlin'den gelince de adam sana 10 gün eve kapan diyor zaten.
Kesinlikle.
Yani aslında böyle şeyler de var ama çok değil tabii ki.
Sadece Türkiye'ye has bir şey değil yani.
Riskli bütün bölgelere has bir şey. Genel olarak Almanya'daki yasaklar böyle arkadaşlar.
Ne kadar güzel evler değil mi?
Bu arada çok güzel yerlerden geçiyoruz. Bu arada biz biliyorsunuz Darmstadt'ı yeni keşfediyoruz.
Evet, sokak sokak keşif
Evet, birlikte keşfedeceğiz. Videolarla beraber keşfedeceğiz. Böyle size de buraları göstereceğim. Şu an bizim bulunduğumuz semtteyiz. Öyle mahallede <laughs> yürüyoruz diyebilirim. Ama biz de ilk defa yürüyoruz tabii böyle.
Bizden başka kimse yok. Fark ettiysen.
Pazar günleri Almanya'daki yaşam genel olarak böyle.
Sakin, huzurlu.
Oldukça sakin. Şimdi böyle.
Genelde evde geçirmeyi tercih ediyorlar.
Evet, çünkü her yer kapalı biliyorsunuz. Marketler vesairelerde. İşte şimdi böyle bir yere geldik. Sağdan mı gidelim, soldan mı gidelim?
Soldan.
Bir karar vereceğiz. Kendinize iyi bakın. Umarım faydalı olur bu bilgiler. Yani yüzeysel bilgiler gibi ama en azından birazcık süzülmüş bilgiler. Biraz da sohbet olmuş oldu aslında.
Evet.
Aklımızda çok güzel içerikler var. Yavaş yavaş buradaki işler çözüldükçe, buraya biraz daha yerleştikçe tek tek yapacağız.
Tek tek paylaşacağız.
Artık biraz daha videolarda fırsat buldukça birlikte de video çekeceğiz artık.
Kesinlikle.
Umarım daha sık görüşürüz. Size şöyle bir geçtiğimiz yeri göstereyim çünkü gerçekten bu ağaç buraya düşmüş mü?
Ormanın derinlikleri gibi gözüküyor sanki.
Yok, böyle bir şey.
Yana doğru gidiyor biraz.
Enteresan. Biz keşfe devam ediyoruz. Instagram'dan fotoğraf, güzel kareler oldukça paylaşırız zaten. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Abone olmayı. Bak kaçtır söyleyeyim.
Unutmuyorsunuz. <chuckles>
<laughs> Kaçtır? Defalarca kez uyarmama rağmen. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Unutmuyorsunuz.
Bunlar bizim için önemli.
Önemli.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
İyi pazarlar.